Ortaya çık Lenduha!
Lenduha mı? Ha, o da ne öyle?
Paramparça et!
Lenduha adeta dev bir kaya parçasını andıran bir yaratıktır. Toprak cillesidir ve sahibi lahiktir. İlk kez 1. sezonun 6. bölümü olan Alchemist bölümünde ortaya çıkmıştır. Lenduha sert yapısını savunmada kullandığı kadar saldırıda da ön plana çıkarmaktadır. Efsanevi cillelerden olmamasına rağmen onlar kadar iyi müsabakalar çıkarabilen Lenduha bir dövüşçüyü andıran hamleleriyle rakibe ağır hasarlar verebilir. Seri boyunca tam iki kez müsabaka kazanmıştır. Lenduha seride en çok gizli tekniğe sahip olan cilledir. Ayrıca Lenduha ismi kaba ve kilo olarak irici anlamlarına gelmektedir. Lenduha uzaktan bakıldığında dev bir kaya parçasına benzeyen taştan bir golemdir. Vücudu kahverengi ve turuncu renklerinde olup katmanlar halindedir. Gözleri küçücük, ağzı ise kocamandır. Çenesinin üst kısmında bir, alt kısmında ise iki adet diş bulunmaktadır. Ayrıca elleri kollarına göre daha büyüktür. Çifte yumruk vuruşu. Lenduha rakibine doğru yumruğa benzeyen kayalar yollar. Seri vuruş, üçlü yumruk. Lenduha bu hamlede öncelikle rakibine birkaç yumruk fırlatır. Daha sonra ise diğer yumruklarından daha hızlı ve daha güçlü olan son bir yumruk fırlatır. Aparkat duvarı. Lenduha kendi önüne kayadan bir duvar oluşturur. Sol direk. Lenduha oluşturduğu bu duvara sert bir yumruk atarak duvardaki kayaların rakibe doğru gitmesini sağlar. Normal sol direk. Lenduha sol kolundan rakibe ateşli bir yumruk fırlatır. Gizli teknik yok edici deprem saldırısı. Lenduha iki elini de yere sert bir şekilde vurarak sahada bir deprem başlatır. Gizli teknik yerkürenin öfkesi. Lenduha yerden 3 adet kayadan duvar çıkarır. Daha sonra ise bu duvarlar birbirlerine yapışıp rakibi sıkıştırırlar.
Gizli teknik Yanardağın Doğuşu. Lenduha seride bu tekniği tam kullanacakken Müdrik tarafından durdurulmuştur. Eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.